Şimdi evden çıktık. Yaklaşık olarak böyle beş dakikada falan bir yere gideceğiz. O kadar mükemmel bir yer varmış ki biz ilk defa keşfedeceğiz. Bakalım, çok güzel bir yer diye e, duyduk ama sen ne diyorsun? Sence güzel mi?
Vallahi dere mere diyorlar. Akıyor.
<laughs>
Çam ağaçlarının altında diyorlar. Bakalım, bakacağız.
Bakalım, hadi çeviriyorum ekranı. Çocuklar gördü. <laughs> Biz de çok şaşırdık. Bakar mısınız? Evimize tam beş dakika, hatta beş dakika bile demeyebiliriz.
Güzel miyiz?
O kadar yakın ki böyle bir akan suyun yanında biz de ilk defa geldik.
İlk defa geliyoruz daha da.
Bu şekilde. Biraz gezelim. Bizimkiler de şaşkın. Biz böyle bir çekirdek aldık, bir kola aldık, geldik yani.
Vallahi
Herkes burada pikniğe gelmiş.
çok güzelmiş ya.
Bakın nasıl güzel.
Yalnız bugün Şubat, Şubat ayındayız değil mi?
Evet.
Şu an tişörtle gezsek gezer miyiz?
Ben zaten tişörtleyim. <laughs>
Vallahi.
Ee, gel bakın biraz gezelim bakın. Ee, keşke biraz daha temiz tutsalar e, daha güzel olur diye düşünüyorum açıkçası.
Güzelmiş ya.
Ama gerçekten çok beğendim burayı. Evimize çok yakın bir noktaya geldik. Hemen evden çıktık ve böyle bir manzarayla karşılaşacağımızı ummuyorduk. Bakar mısınız akanın güzelliğine? Gündoğdu. Güzel mi anneciğim?
Çok güzel. Ben yazın buraya yazın buraya gelip ben burada yüzerim diye.
Yüzer misin?
Harika. Ya bomboş ha.
Evet.
Yalnız çöpler hiç olmamış yani.
Evet, ben de onu fark ettim. Çöpler olmamış.
Çöpler şöyle doğa harikasına çöpler hiç olmamış ya.
Biraz daha ileriye gidelim.
Aşkım bak bir şey diyeceğim. Ben de dedim ki eşime gel, gelelim şurada biraz yatalım uyuyalım dedim hatta böyle bir yarım saat. Bana kızdı niye uyuyacağız falan. Yani şu sesle uyunmaz mı yani?
Vallahi değişikmiş. Bir gidelim bakalım.
Doğru.
Kızım da konuşuyormuş.
Ayaklarımı sokarım.
Bakın hala akan su devam ediyor. Çok güzel bir yer. Böyle bir yer olduğuna çok şaşırdım.
Güzelmiş ya.
Hatta dur Hümacığım.
Ayaklarımı sokacağım ben ha.
Hüma dur, çamur annem burası.
Ben anlamam.
Ay, çamura bastım biraz.
Çamur orası ama bak çamura gitmeyin.
Tamam, daha çamur değilmiş.
Herhalde köpek
Bakar mısınız, tam şurası resim çekilmelik, manzaralık bir yer. Ağaç devrilmiş köküyle birlikte orada. Ben bu manzarada mutlaka resmimi çekilirim. Çok güzel bir ortam. Akan suyun üzerinde gerçekten efsane. Geldik, oturduk. Ee, Emrah yine yolundasın.
<laughs>
Vallahi yan, yan parselde sucuk ekmek geldi, onu yiyoruz.
Komşular yan parselden sucuk ekmek gelmiş. Emrah onu yemeye başladı. Çocuklar da işte jelibon falan almıştım. Onlardan yiyorlar. Bizimkiler pek böyle meraklı değil yemeğe. Ee, çok güzel bir yere oturduk. Bakın hemen yan tarafım bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Çok beğendik. Ee, evimize bu kadar yakın bir nokta olması çok gerçekten güzel. Normalde burada Yeşil Vadi vardı. Biz Yeşil Vadi'ye e, giderdik ama burası gerçekten e, güzel değil mi? Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya kilometre o kadar gitmeye artık gerek yok. Yani evinize bu kadar yakın bir yer var.
<laughs>
Bak buraya geleli iki sene oldu. Daha yeni öğreniyoruz bu. İki sene mi?
Evet.
İki sene mi oldu?
Ya Fethiye'ye geleli iki sene oldu ama tabii ki bu evimize taşınalı daha az oldu.
Daha
Ağustos ayında taşındık. Beş ayda önce yanındakilere keşfettik. Burası gerçekten çok güzel. Ee, sizlerle paylaşmak istedik. Ha, tabii ki siz geldiğinizde tek başınıza gidebileceğiniz bir nokta olmayacak büyük ihtimalle. Söyleyemeyiz onu.
yani yerini
Bize uğrayın, biz sizi götürürüz dermişim. <laughs> Ne diyorsun buna?
olabilir.
Mutlaka bize uğrasınlar. Bakın daha önceden takipçilerimiz bir şekilde evimizi buldular. Siz de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Emrah götürüyor. Oh, afiyet olsun vallahi yine yolundasın diye biliyorum sana.
Yiyoruz, yapacak bir şey yok.
Ee, şimdi bakın ben şimdi ekranda çevireceğim, oturduğumuz yeri göstereceğim. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Bakar mısınız? Akan dereye bakın. Çocuklar burada keyif içindeler.
Yalnız Şubat ayındayız ama şu an yaz ayı gibi yani. Bak mont falan var ama öylesine. Şu an atletle de durabilirim.
Yani gerçekten. Evet, etrafta bakın çocuğun biri orada oyun oynuyor.
Çam ormanları.
Herkes orada piknik yapıyor.
Bu taraf böyle çam ormanı.
Ormanlar çok güzel. Şöyle.
Bu tarafı da göster bak. Buralarda böyle çam ağaçları üstüne doğru.
Bakın bu tarafta da böyle çam ağaçları var. Çam ağaçlarının arasında. Ben çok beğendim. Bir de şöyle hiç kimse tam denerin kenarına oturmamış. Fark ettin mi onu?
Evet, nedense bilmiyorum.
Ben de anlamadım. Normalde her <laughs>
Ses, sesten rahatsız olabilirler. Biz olsak İstanbullular hemen dere kenarı. Hemen aç.
dere kenarı.
Hatta derenin içi.
<laughs> Evet. Evet, derenin içinde de ama Yeşil Vadi'de oturuyorduk derenin içinde, hatırlıyor musun?
Evet. Ben birazdan ayağımı sokacağım ama. Ben dayanamam böyle şey biliyorsun.
Bakalım Emrah sokarken yine bir video çekerim size.
Suya, suya dayanamam biliyorum.
Hatta diyordu derenin kenarında uyuyalım biraz olur mu? Ben bu kadar dere olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Sadece gölet gibi düşünmüştüm ama gerçekten çok güzel ve muhteşemmiş. Ee, evet, evimize yakın olması da ayrıca bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
İyi güzel. Keşke evi şunun yanına yapsaydık.
<laughs> Keşke şuradan bir arsa bulup evi kenarına mı yapsaydık? Olabilir de. Gündoğdu burayı beğendin mi anneciğim?
O sıra.
Aşırı. Nasıl?
Yiyebilir misin?
Oo, çok soğuk zaten, girme.
Soğuk mu soğuk?
Yani şu an şu an yeter. <laughs>
O derece mi soğuk?
Çok tutamazsın, soğuk yani. Oo.
Hüma yaklaşmayın oraya.
Ay.
Aşkım. Evet.
Baba.
Gün doğdu nasıl geçti? Rüzgar diye bir arkadaş edindin. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Beğendin mi? Artık tablet oynamadım bugün.
Evet.
Hiç.
Evet. Hiç oynamadım.
Rüzgar diye arkadaşınla oyun oynadın değil mi? Sence nasıl geçti?
Çok iyi.
Evet. Babası sence nasıl geçti?
Vallahi çok güzel. Ben dereleri çok seviyorum oldum olası. Ayağımı sokayım, derenin kenarında uyuyayım, yatayım, oturayım. Çok hoşuma gitti.
Bugün ayağını sokarken biraz zorlandın sanki ama.
Çok hoşuma gitti de çok ciddi şey.
Evet, çok soğuktu.
Çok aşırı soğuk. Tutamadım yani. Bir dakika tutamadım. Çok soğuk.
Şimdi dönüş yolumuzu biraz gösterelim isterseniz. Özlemişsinizdir köyümüzün yollarını. Hem birkaç tane de ev gezelim, görelim. Sonra da hoşça kal diyelim. Yolda bir abi şöyle bir e, bize bir paket sümbül dedi değil mi bunun için?
Bilmiyorum ki vallahi.
Ama normalde nergis diye biliyorum ben bunları. Ee, abi böyle çok güzel kokulu e, bir sümbül. İnşallah kokusu size kadar gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi köyümüzün, evet çocuklar da satıyor böyle köyün yollarında.
Bunu çocuk çocuklar da satıyor değil mi? Köy çocukları.
Şimdi köyümüzün yoluna geldik. Bakın neler değişmiş. Ee, ilk gittiğimiz günle bugünler arasında ne farklılıklar var. Onlara biraz bakalım hep. Ee, bugün hava gerçekten güzel. Ee, yaklaşık olarak yirmi derece bir havamız var bugün. Ee, Şubat ayının biliyorsunuz son haftasındayız artık. Ee, Fethiye'de artık yirmi yirmi beş dereceleri görme zamanı geldi diye düşünüyorum. Sence?
Bugün gördük zaten ya.
Gerçekten güzeldi. Bakın her yerde evler oluşmaya başladı köyün etrafında.
Evet.
Bakın burada da yapıyorlar. Bakın diğer komşularımız da yapıyor.
Buralar gelişiyor.
Artık çok gelişim gösteriyorlar. Ee, çok güzel ama köy evleri de var. Onlara da ben bayılıyorum. Bazı eski taş yapı evleri var içerisinde. Ee, bizim hatta bir ilk almak istediğimiz ev hala orada duruyor. Yıkılmamış bir durumda. Hatta biz onu e, restore edelim diye düşünmüştük. Al, ama iyi ki de almamışız yani. Restore etmek çok zor olacaktı bizim için.
Çok zor. Burada zaten usta bulması da zor olduğu için.
Ee, onun izinleri de çok zor. En azından buradaki izin sürecimizi daha kolay halledebildik. Bakın seralarımızın arasından geçtik. Köyümüzün güzelliğini görebiliyor musunuz? Dağların içinde bir köy. Her bahçede birer tane limon ağacı var.
Domates.
Gerçekten çok güzel. Ne domates aşkım ya.
Ya seralarda domates.
Seralarda domates var.
Limonlar var.
Her bahçede bir limon portakal ağacı var.
Köyümüzün camisi var. Gerçekten yok yok köyümüzde. Gerçekten çok güzel. Ee, ben seviyorum. Buralardan biraz daha yavaş geçelim daha sonrasında. Çünkü ee, birazdan göstermek istediğim noktalara ulaşacağız. Bakın burada eski bir ev var. Görüyor musunuz? Taş ev. Çok güzel. Emrah da biraz daha hızlı geçerse
İşte ar- arkada araba sıkıştırıyor o yüzden.
sıkıştırmasın. Arkadaki arabaya yol ver o zaman. Biz biraz şey yapalım.
Rampa yukarı çıkıyoruz ya. Tamam şöyle biraz yol vereyim mi?
Bakar mısınız şuradaki? Biraz bakın. Bakın şöyle göstereyim. Evet, biraz yavaş gidelim, olur mu buradan? Bakın şuradaki evin güzelliğine bakar mısınız?
Eski taş ev var bak. O ev çok eski. Bak.
Çok çok eski güzel bir ev.
Çok tatlı zeytinlikler var.
Yani ben bayılıyorum böyle.
Şöyle zeytinlikleri de.
Bakın şuradaki eve bakın. İşte ben her gün bunları görmek gerçekten hoş, huzur veriyor bana.
Var ya belki
Çok güzel. Bakın bu eski bir tane baktığımız ev. Hatırlıyor musunuz? Şurada bir eve bakmıştık. Orası burası.
o ev belki var ya altmış yetmiş yıllık bir ev bence yani tabii.
Değil mi? Ya çok güzel işte.
Vardır bayağı.
Ben çok seviyorum. Burada da yeni yerleşim alanları yapılıyor. Artık köyümüze varmak üzereyiz.
Evet. Köy büyüyor gitgide.
Gerçekten büyüyor ve biz buraları e, seviyoruz. E, gerçekten köyümüzde güzel bir köy. Bakın bu da, şu da eski bir ev değil mi?
Evet.
Baksana tahtaları bile kırılmış üzerinde. Bakar mısın? Çok güzel. Bir gün aslında içerilerini dolaş.
Oralarda da var. Bak amcama bak amcama.
Bir gün içerikileri dolaştırsak mı?
Gelen amcama bak.
Bakın amcama bakın şimdi.
Amca vurmuş sırtını.
Bakın amca.
Zeytin.
Kolay gelsin amca. Görüyor musunuz?
Bak traktör.
Yani ne kadar güzel ama değil mi? Hayatım.
Ya ben bana köy olacak zaten.
Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel.
Ben köy çocuğu olacakmışım, yanlış olmuş.
<laughs> Bugünlük de kanalımızdan bu kadar diyoruz. Ee, güzel bir video ile birlikteydik. O zaman slogan gelsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.